Hoş geldiniz Kudret Bey.
Günaydın.
Günaydınlar.
Ne var ne yok?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bunlar size Kudret Bey.
Ne onlar?
Her zamanki gibi açılış, kokteyl, düğün.
At çöpe, at çöpe. Can geldi mi?
Henüz değil.
Geldiğinde bana gelsin lütfen.
Aa, Kudret Bey, bir de mektubunuz var.
Mektup mu? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Mehmet Ocak, Adana,
Sizin memleketiniz.
Tufanbeyli.
Allah günahlarınızı affetsin Kudret Fettah.
O kadar çok günah işledim ki acaba bu hangisi?
Benim adım Mehmet Ocak. Hayatım boyunca hiç yalan söylemedim. Ama doğruyu söylememenin de yalan söylemek olduğunu emekli bir polis memuru olduğum için iyi bilirim. Sizden çok korktuğum için yıllarca sustum. Ama artık sizden korkmuyorum. Çünkü ölüyorum. bin dokuz yüz doksan yedi yılının yirmi sekiz Eylül günü
Sadık bana kızımı getir. Ölüsü dirisi fark etmez. Zaten benim için çoktan öldü.
Ahmet, bebeğimizi bir verelim ellerine. Senin baban da benimki de her şeyi unutacak. Bu düşmanlık son bulacak.
İnşallah bir tanem. Her şey çok güzel olacak.
Ahmet, buldular bizi.
Korkma.
Ahmet, bebeğimize bir şey olmayacak değil mi?
Tamam bebeğim, sakin ol. Sakin ol Neslihan. Bebeğimize bir şey olmayacak.
Bir şey yap.
Bebeğimize hiçbir şey olmayacak.
Buldular bizi.
Korkma. Sakin ol.
Buldular peşimizi bırakmayacaklar.
Ahmet dur! Bebeğim sakin ol.
Ahmet.
Kurtulacağız bebeğim. Güven bana. Neslihan sakin ol.
Allah'ım ne olur yardım et Ahmet, bir şey olmasın.
Neslihan ne olur.
Kamyon! Ahmet! Kamyon dikkat et!
Polis kayıtlarına ölümlü trafik kazası diye geçen azmettiricisi olduğunuz cinayetleri biliyorum. Kendi torununuzun ölüm emri bana ulaştığında emri dinlemedim. Onu öldürmedim. Torununuz yaşıyor. Öldürmedim. Yaşıyor. O yaşıyor. Allah katında artık ben kendi payıma düşen hesabı verebilirim. Ama sen nasıl vereceksin? Seni vicdanınla baş başa bırakıyorum. Kimsenin yaptığı yanına kâr kalmaz. Herkesin adaleti şaşar, Allah'ınki şaşmaz.
Efendim Kudret Bey sizi çağırıyor.
Kusura bakmayın, hemen geliyorum. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Ayhan Hanım! Ayhan Hanım! Kudret Bey. Baba. Kudret Baba. Ayhan Hanım, ambulans! Ayhan Hanım! Ambulans çağırın! Kudret Bey. Kudret Bey. Ambulans çağırın!